Merhabalar arkadaşlar. Kardeşçe Futbol sayfamıza hoş geldiniz. Bugün videoda tek olacağım. Ama kardeşimin hediye ettiği bardak yanımda olacak. Suyumu oradan içiyor olacağım. Şimdi bugün günlerden salı, yirmi bir Ocak gecesi saat sıfır yirmi iki. Avrupa Ligi maçlarımız var. Ee, size bunları yorumlayacağım. Dediğim gibi bu videoda kardeşim olmayacak. Ee, işleri var kendisinin. Ama shortsları yine atacak o. Kendi kuponlarını atacak. Ben videoda söyleyeceğim her şeyi. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, maç tahminlerinden hemen önce sizden ricam abone olun, beğenin, yorum atın. Videolarımız etkileşime girsin. Videolarımız daha çok insanlara gösterilsin. Algoritma böyle öneriyor. Şimdiden e, sizlere teşekkür ediyorum. Ve hemen maçlara geçiyorum. İlk maçımız Galatasaray Dinamo Kiev. Dinamo Kiev'in sıfır puanı var. altıda sıfır yaptı. Galatasaray kendi evinde asla yenilmeyecektir. Galatasaray'da başarılar diliyoruz buradan ee, bir Türk olarak. Zaten kazanacağını, kolay kazanacağını düşünüyorum. Yani Dinamo Kiev çok bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Galatasaray'a karşı evinde özellikle. Sonraki maçımız Atalanta Sturm Graz. Atalanta e, aslında beklenen formunda değil Avrupa Ligi'nde ama Sturm Graz onun dengi bir takım değil. Atalanta da ligde toparlanma sürecinde e, hala liderliğini korumaya çalışmakta. Atalanta kendi evinde puan vermeyecektir Sturm Graz'a. İddiası da var ilk sekiz için. Zor da olsa. Monaco Aston Villa. Aston Villa Avrupa Ligi'nde iyi gidiyor. Monaco da fena gitmiyor. İkisi, ikisinde ilk sekiz için şansı yüksek. Ama Aston Villa bende biraz daha ağır basıyor. Garantiye gitmek isterseniz ben Monaco'nun kendi evinde illa bir gol atacağını düşünüyorum. Bu maça karşılıklı gol var diyorum. Aston Villa da illaki gol atacaktır. Hatta iki bir gibi bir skor tahminim bile var. Aston Villa kazanacaktır diyorum. Ama siz var oynayın, garantiye gidin. Evet, en efsane maçlardan biri. Atletico Madrid, Bayer Leverkusen. Maç bağırıyor böyle. Var diye bağırıyor. iki buçuk üst, iki buçuk üst hatta üç buçuk üst diye bağıran bir maç bu. Ben bol gollü bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. İki takım da saldıracaktır. İki takım da puan almak isteyecektir. Ee, yüksek gollü beraberlik bile olabilir. Yani iki iki, üç üç. Hani bir öne geçer, bir hemen atar. Bir öne geçer, bir hemen atar. Öyle bir maç bu. İzlemesi zevkli olacak. Monaco Aston Villa maçı da güzel olur bu arada. İzlenebilir. Benfica Barcelona. Ee, Orkun Kökçü ve Kerem Aktürkoğlu Benfica'da oynuyor ama kalbimiz onlardan yana olsa bile Barcelona e, puan vereceğini düşünmüyorum. Ben Portekiz'e dahi olsa Barcelona kazanacaktır. Bologna, Borussia Dortmund. Borussia Dortmund son üç veya dört deplasman maçında hiç galibiyet alamamış kimseye karşı. Ligde de çok iyi gittiğini düşünmüyorum. Avrupa Ligi'nde bir tık daha iyi gidiyor. Daha baskın oynuyor. Bologna'da İtalya'da çok işleri yoluna soktu. Bu maç direkt var gibi duruyor. Yani taraf bahsinden ziyade bu maça var oynanabilir. Var oynayın geçin derim hatta, yani çok fazla zorlamanıza gerek yok. Kulüp Brugge Juventus. Bu Kulüp Brugge de Belçika'nın <laughs> Juventus'u gibi bir şey. Ee, iyi bir takım Kulüp Brugge. Juventus'ta da Kenan var malum. Ee, ben bu maça yani var oynama taraftarıyım. Yani güç dengesine bakarsak Juventus kazanabilir ama e, Kulüp Brugge'nin de gol atabileceğini düşünüyorum ben. O yüzden buna var diyorum. Kızıl Yıldız, Kızıl Yıldız P S V. P S V'nin yüzde bir milyon kazanması gereken bir maç. Bence favori Kızıl Yıldız değil, P S V. Kızıl Yıldız'ın kendi evinde olmasına rağmen ama Kızıl Yıldız herkese gol atıyor. Herkese gol attığı için bu maça iki buçuk üst veya üç buçuk üst oynanabilir diyorum. Taraf bahsi vermeyeceğim ama P S V daha ağır basıyor. Liverpool Lille. Liverpool için bir şey söylemeye gerek yok. Bence bu maçta herkese gözdağı verecek. Lille tehlikeli bir rakip. Ee, ama Liverpool, Liverpool'a İngiltere gücünün yeteceğini zannetmiyorum Anfield Road'da. Ee, burada Liverpool kazanacaktır. Ne yapıp ne edip. Son maç Slovan Bratislava Stuttgart. Slovan Bratislava aynı Dinamo Kiev gibi sıfır çekecek gibi gözüküyor. Çoktan iddiasını kaybetti. Stuttgart'ın da e, ilk yirmi dörtte kalması gerekiyor. Bu yüzden deplasmanda Stuttgart kazanacaktır. Ee, başka bir maç bakıyorum. Var mı oynanmaya değecek bir maç? Aslında var, İngiltere Championship var ama bunun için de ayrı bir short atarız. Şimdilik benden bu kadar. Geceniz iyi olsun. Dilimiz döndüğünce maç yorumlarını yapmaya çalıştık. Ee, bayağıdır da çekmiyordum video. Ee, o yüzden biraz böyle e, ağır kalmış olabiliriz. Bazı yanlış telaffuzlar kullanmış olabiliriz. Ee, videonun başında söylediğim gibi abone olup yorum, yap-, yorum yaparsanız, beğeni atarsanız seviniriz. Daha çok insan izler. Daha güzel yorumlar gelir. Daha güzel e, kuponlar gelir. O yüzden sizden ricam abone olup beğeni atmanız. Şimdiden teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum.